Merhaba, bu videomuzda e-deftere göre tevkifatlı fiş nasıl kaydedilir konularını anlatacağız. Programınızın bilanço modülündeyken fiş evrak kayıt menüsünü açarak yeni bir fiş örneği gösterelim. Başlıklardan yeni fiş butonuna tıklıyoruz. Fişimizin tipi mahsup olacak. yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç şeklinde fişimizin tarihini yazdık. Açıklaması tevkifatlı fiş girişi olarak yazdık ve K D V belge tipinde elektronik fatura olduğunu belirtiyoruz. E-Defter kurallarında bilindiği üzere belge tipinin boş geçilmemesi önemlidir. Belgenizin türüne göre en uygun belge tipinin seçilmesi gerekmektedir. Tevkifatlı faturayı seçtik. Tevkifatlı fişlerde mutlaka başlıklardaki tevkifat butonunun işaretli olması gerekmektedir. Bu sayede fiş satırlarında tevkifat işlem türü ve tevkifat tipi ile ilgili bazı sütun başlıkları karşımıza geldi. Örneğimizde tevkifatlı alış faturası gerçekleştireceğiz. Tevkifata konu olan matrah kodumuzu yazıyoruz. yüz elli üç bir on sekiz hesabımızı yazdık. Belgemizin serisini yazdık. Ve bu aşamada e-faturanın son hanesini yazdığınız zaman programınız sizin için bu aşamada on üç haneli belge numaranızı tamamlayacaktır. Dilerseniz burada tekrardan e-faturanın son hanesini yazarak klavyenizden F yedi tuşuyla da on üç haneli belge numaranıza göre tanımlamayı yaptırtabiliyorsunuz. Tevkifata konu olan e, ilgili kodumuzu seçmeniz gerekmektedir. dokuz bölü ondaki altı yüz on biri seçelim. Tevkifat tipinde ise K D V oranına göre ilgili oranı seçiyoruz. yüzde on sekiz dokuz bölü onu seçtik. Bu aşamada e-faturaya konu olan cari hesabımızın vergi numarası ya da T C kimlik numarasını seçerek de devam edebilirsiniz. Bu aşamada cari hesabımızdaki Bayraktar Ticaret A Ş'yi seçtik ve borç hanesine ise, e, K D V dahil tutarımızı yazdık. Örneğimizde yirmi bin T L olduğunu gördük. Dikkat ederseniz programınız yüz doksan birdeki tevkifat K D V'sini ve üç yüz altmış hesabındaki tevkifat hesaplamasını otomatik olarak yaptı ve fişimizi kaydederek devam ediyoruz. Bu aşamada fişimizi kaydettiğimiz zaman programınız mali tabloları da otomatik olarak düzenledi. Şimdi fişimizi incelediğimizde muhasebe kaydımız elektronik deftere göre oluşturuldu. Aynı zamanda beyannamelerdeki bir nolu K D V ve iki nolu K D V'ye göre gerekli tanımlamalar da yapılmış oldu. Şimdi öncelikle iki nolu K D V'mizi inceleyelim. Bizim belgemizin tarihi Ocak ayını ilgilendiren bir belgeydi. Bakın burada altı yüz on bir tevkifatla ilgili kanun maddesi geldi. Matrah, K D V, tevkifat oranları ve vergi tutarları otomatik beyannamenize işlenmiş oldu. Kesinti yapılan mükellefleri incelediğimizde Bayraktar Ticaret A Ş'nin vergi numarası ve matrahı ile birlikte bütün beyannamenin hazır olduğunu da görmekteyiz.
iki nolu K D V'nin paraleli olarak aynı zamanda beyannamelerimizdeki bir nolu K D V'yi de incelememiz de önemli. Bu aşamada beyannamemizi incelediğimizde yüz dokuz numaralı satırı incelediğimiz zaman sorumlu sıfatıyla beyan edilen K D V'deki tutarın da bu aşamaya otomatik olarak yazıldığını da görmektesiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.